Sevgili takipçilerim merhaba. Bugünkü tarifimiz Antakya'nın kabak yemeği tarifi. Soğanı ve sarımsakları doğrayacağım. 2 tane de sarımsak doğrayacağım. Sıra kabaklara geldi. Evet arkadaşlar, biberlerin içini böyle boşalttım. Şimdi yemeğin pişme aşamasına geçiyoruz. 2 kaşıktan biraz daha az yağ koydum çünkü kaşık bayağı büyük. Soğan ve sarımsağı tencereye aktarıyorum. Arkadaşlar, soğanla sarımsak hafif sararana kadar kavuruyoruz. Biberlerimizi ilave ettim. Kabağımızı böyle hafif kavurduk. Büyük domatesim vardı fakat yeterli olmayacak. Domates sosundan da az bir şey ekledim. Küp küp doğradım. Domatesi de ekliyorum. Az bir şey daha ilave edeceğim. Tuzumuzu da ekleyeceğim. Tuzu da ekledikten sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım.
Sevgili takipçilerim, kabak yemeğimiz bu şekilde oldu. Arkadaşlar, gerçekten kokusu çok nefis. Ben üstüne dereotu serpiştirdim. Nane de olabilir. Nane de çok yakışıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.